Sosyal medyada yaptığı cesur paylaşımlarla dikkat çeken Nihal Candan, konuk olduğu bir programda, hayatında pişman olduğun bir ilişkin oldu mu? Sorusuna, evet, Murat Boz'la olan parti ilişkim, şeklinde yanıt verdi. Nihal Candan'ın bu cevabı sosyal medyada da gündem oldu. T V sekiz ekranlarında yayınlanan İşte Benim Stilim programıyla tanınan ve Instagram hesabından yaptığı birbirinden cesur paylaşımlarla dikkat çekmeyi başaran ünlü T V yıldızı Nihal Candan, bu kez Murat Boz açıklamasıyla izleyenleri şaşırttı. Nihal Candan, Söylemezsem Olmaz programında Bircan Bali'nin, hayatında pişman olduğun bir ilişkin oldu mu? Sorusunu yanıtladı, sorusunu yanıtladı. Candan, evet, Murat Boz'la olan parti ilişkim, dedi. Nihal Candan'ın cevabı kısa sürede sosyal medyada da gündem oldu. Arto'nun sözleri Nihal Candan'ı çıldırtmıştı.
Öte yandan.
Geçtiğimiz günlerde Söylemezsem Olmaz'ın sivri dilli yorumcusu Arto ile Nihal Candan arasında gerginlik yaşanmıştı. Mesela ben anneannemi görmüyorum, diyen Candan'a inanmadığını söyleyen Arto, bence anneannesi onları görmek istemiyor, demişti. Nihal Candan ise Arto'nun sözlerine sinirlenerek ses tonunu yükseltmişti.